Merhabalar. X-AURA Global Mutlu Marka Elçisi Ethem Tarhan ve yanımda birkaç misafirim var. Ee, güzel bir sonucumuz var. Onu sizlerle paylaşacağız. Mehmet abi, Mehmet Parak.
Mehmet Parak.
Mehtap Hanım zaten kendisi bayimiz, liderlerimizden bir arkadaş. Mehmet Bey de zaten bu e, X-Pain ürünümüzle tanıştıran arkadaş Mehtap Hanım. Şimdi Mehmet abi, biz bu bantları kullanmaya başladık. Size önerdik bunu. Ondan sonra hayatınızda ne değişti?
Hayatımda şekeri oranım bayağı düştü. Mutluyum şu an. Çok mutluyum. Şu an eski değerim çok yüksekti. Şu anki değerlerim çok düşük.
Şu anda bu sonuçları yeni mi aldınız?
Yeni aldım. Yeni daha bugün aldım. Daha sağ, evet.
Bugünkü sonuçlara bakabilir miyiz? Şöyle gösterelim.
Şu anki bugün sonucum bak. Nerede? Bir dakika karıştırdım ben. Glikoz değerim
yetmiş dört, evet.
yetmiş dört. Şu, en sonki gittiğim değer de buydu.
Bundan önceki gittiğinizde de yüz doksan üç, evet.
üç.
Bayağı bir farklı Mehmet abi. Ne kadardır kullanıyorsun abi?
İki aydır kullanıyorum mantığımızı.
İki aydır kullanıyorsun.
Aynen.
Peki bu arada doktorun verdiği ilaçların hangilerini kullanıyorsun?
Doktorun verdiği ilaçların bazılarını iptal ettim kendi kafamdan ama doktora yalan söyledim, kullanmadım.
Kullanmadın yani.
Yani kullanmadım ama söyledim de kullanmadığımı.
Anladım.
Ona da kızdı. Niye kullanmadın gibisine. Çünkü vücudumda delime dikilim kalmadı ki.
Anladım. Ama şu anda X-Pain'le yapıştırıyorsun ve rahatlıyorsun.
He. İnsülin deliği yapa yapa strese girdim. Kullanmadım kendi kafamdan.
Anladım. Sizin Mehtap Hanım bahsetti biraz önce, sanki bir sonucu daha vardı galiba, değil mi Mehtap Hanım?
Bel ağrım vardı bel. Şu an bel fıtığım var, bel ağrılarım var.
Öyle mi?
E, hatta dün doğa yürüyüşü yaptık. Doğa yürüyüşü de bayağı zorlandım. Bantı terlediğinden dolayı çıkartmıştım vücudumda.
Hı hı.
E, akşam eve geldim, banyo yaptıktan sonra sabah kullandım. Şu an hiçbir şey yok gibi.
Hiçbir şey yok gibi.
Belimde sıkıntı yok yani.
Anladım. Abi çok güzel sonuç.
Ağrım yok yani.
Sonuç olarak ne düşünüyoruz abi?
Sonuç güzel. Teşekkür ederim siz önerdiğiniz için. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Güveniyorum size.
Allah razı olsun.
Devamını istiyorum bantlarımın.
Tamam. Peki. İşte gördüğünüz gibi mucize gibi sonuçlar gelmeye devam ediyor. Ürünümüze güveniyoruz.
Şey,
Firmamıza güveniyoruz. X-AURA Global X-Pain.